Sevgili dostlar, herkese bir cuma sabahından herkese çok selamlar. Bugün yine kulacik avına çıktık. Kameramanımız Fatih bugün Bursa yollarında Ahmet abiyle birlikte. Diğer arkadaşımız Taner Yavaş kameramanlık görevini üstlendi. Bugün sizler için kulacik toplamaya başlıyoruz yine. Tarladayız. Bakalım ne durumda kulacıklar. Devam. Evet dostlar, kulacik 1 diyoruz Taner'le birlikte. Burada bir tane mantarımızı bulduk. Startı verdik. Şimdi bu mantarımızı yavaşça keseceğiz. Şöyle görelim bir. Şu şekilde. Evet. Bakalım bakalım nasılmış. Evet, çok keyifli, çok güzel. Bir de yanında yavrusu var. Bunu da kestik. Evet, aramaya başladık artık. Kulacıklar burada. Şurada da var dostum. Hemen onu da keselim. Evet, bak burada, tam burada. Bunları koyalım. Evet. Yağmurdan sonra, hatta sabah da az önce yağmur yağıyordu. Şimdi biraz kesildi. Bize kulacik toplamamız için izin verdi. Evet. Oo, bayağı var burada. Taner.
Evet.
Şuralarda da var. Onları da keselim. Şurada hemen Taner'in ayağının altında. Devam kesmeye. Kesiyoruz. Evet. Çok güzel mantarlar. Hemen burada. Şu şekilde. Çok taze şu anda mantarlar. Evet, bayağı mantar var. Yavaş yavaş kesiyoruz arkadaşlar. Aa, kameramanımız mantarı buldu. Keselim dostlar. Evet. Körpe körpe. Taze taze. Müthiş. Oo dostum, burada bayağı varmış ya. Şuradan şöyle keselim. Evet, kulacik biliyorsunuz Ekim ayında başlıyordu. Şu anda Aralık ayındayız. Aralık'ın ikisi. Mevsimler biraz yer değiştirdi. Ondan dolayı kulacik bulabiliyoruz. Normal şartlarda aslında aralığın bu zamanlarında kırmızı mevki olur. Kanlıca mantarı olur. Biz kulacik arama işini bırakırdık ama şimdi biraz geç kaldı yani mevsimler. Aramaya devam ediyoruz.
Körpe bir mantar daha. Evet, toplu bir sürü mantar. Büyükleri keselim. Şu şekilde. Tamam. Evet, mükemmel mükemmel bir mantar bulduk dostum. Çok güzel gerçekten. Oo, çok da büyük. Çok büyük. Süper. Devam. Devam arabaya. Diken mantarları bu şekilde olur. Evet, kocaman mantarın bir tanesi daha. Oo. Çok güzel, çok güzel. Devam. Evet, güzel bir mantar daha. Çok güzel, çok güzel. Evet. Burada çok küçükler var. Bunları bırakıyoruz. Bir dahaki sefere bırakıyoruz bunları. Tabii başkası koparmazsa nasip işi bu işler. Evet dostlar, şimdi tabi buradan ben görüyorum aslında. Şunu göstermek istiyorum. Kulacığın dış yüzeyi bayağı kararmış. Şu dikenle birlikte uyum sağlamış. Taş gibi duruyor. Şöyle görürseniz şu şekilde. Evet dostum, keselim görelim bakalım kulacığı. Bayağı da güzel.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Yani dışı altı bembeyaz, üstü kapkara, uyum sağlamış doğaya. Hemen burada yan tarafta da var. Evet dostum. Bunu da keselim. İki tane birden. Çok güzel, çok güzel. Evet, ilerlemeye devam. Evet. Oo, çok güzel. Evet dostum, bunları da keselim. Bir sürü mantar. Evet, bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet dostlar. Evet Taner, kes bakalım hacı bunu da be. Çok güzel. İki tane körpe. Hemen çevresine bakmaya devam ediyoruz. Evet. Hemen yanında da var dostum. Bunu da keselim. Oo. Çok güzel. Çevreye bakmaya devam. Dostlar şimdilik bu kadar bizden. Yakında diğer videolarda tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Doğada kalın. Dostça kalın ve hoşça kalın dostlar.